Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan'da orucu bozanlarla bozmayanlar üzerine bir soru cevap şeklinde üzerinde durmak istiyorum. Şimdi özellikle bana en çok gelen sorular iğne meselesi. İğne orucu bozar mı bozmaz mı? Hayır kardeşlerim. Yani ben fetva olarak bunu veriyorum. Tabi ihtilaflar vardır fakihlerin arasında. Fakat tercihli olan bir bölümünü burada söyleyip fetvayı veriyoruz. E, iğne hiçbir şek hiçbir şekilde orucu bozmaz. Yani birisi işte hastalıktan dolayı bir iğne alıyorsa o iğne kendisini e, o orucu bozmaz. Ama gönül ister ki siz o iğneyi eğer iftar zamanında veya sahur zamanında alırsanız daha makbuldür. Çünkü e, bazılarınkinin fetvalarını alırsak o zaman şüpheli meselelerden de uzaklaştırmış oluruz, uzaklaşmış oluruz. Dolayısıyla bizim Ramazanımız, orucumuz daha sıhhatli, daha sağlam, daha iyi olur. Bu bir. İkinci husus, tabi bildiğiniz gibi yeme, içme veya işte cima meselesi. Bir kişi kendi eşiyle yatması, cinsi münasebet yapması, bunlar orucu bozan meselelerdir. Fakat birisi hanımını öptü. Bu orucu bozmaz mı? Hayır. Bir öpme e, orucu kesinlikle bozmaz. E, peki birisi unutarak e, yemek yedi veya su içti. Orucu bozar mı? Hayır. Orucu bozmaz. Unutarak eğer insan e, yerse, içerse e, hiçbir şekilde ona e, tamam ne kefaret ne de kaza e, gerekmez ve e, kendisi hatırladığı anda o zaman e, orucu e, tam tutup eğer ağzında lokma varsa veya ağzında biraz su varsa onları hemen ağzından çıkartıp e, yuttukların hariç e, o şekilde orucuna devam etmesi lazım. E, aynı şekilde Ramazan'ın e, tamamını manevi bir oruç vardır yine. Manevi oruç nedir yine? Yani sadece oruç insanı, insan kendisini yemekten ve içmekten alıkoymak değildir. Bir de dilini, diline sahip olmak. Yani birisi birilerinin gıybetini yapıyorsa o adam orucu manen gitti. Yani manen gitti. Sen e, senin oruç fa, e, şey farziyeti düşer fakat onun sevabına nail olamıyorsun.
E, veya birisi birileriyle e, sataştı, kavga etti. O da ne oldu? E, yine ecrinden oldu. Dolayısıyla hadis-i şeriflerde buyurulduğu gibi yani nice insanlar e, orucundan e, aç ve susuzluktan başka bir şey elde edemez der hadis-i şerifler. Onun için oruç öyle bir şey ki hem madden hem de manen bu oruça sahip olmamız lazım. Kendi uzuvlarımıza sahip. Yani şimdi bazı yerlerde işte oruçta insanlar biraz sinirli olabilir. Ne, ola, ne yaparlar? Kavga olur. Ee, ve büyük kavgalar olur. Bunlar bu orucun idrakinde değildir. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretiyor ne yapmamız gerektiğini. Eğer diyor birisi Ramazan'da siz oruçken sizi söverse, sizi vurursa, sizi bir şeyler yaparsa siz ben orucum, ben orucum, ben orucum deyin ve ondan e, böyle e, geçin. Yani ona hiçbir karşılık vermeyin. O söverse dahi ben orucum. Allah'ım ben orucum de. Allah'ım ben orucum de. O yine e, kötü hareketler yapmaya çalışsa dahi sen Allahümme Allah'ım ben orucum diye o şekilde karşılık vermeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Ve o zaman işte bu orucun fazileti burada, bu orucun manevi yönü burada baskın olur. İşte belki de işte o zaman Allahu Teala senin bu ahlakından dolayı seni Allah katında makbul olanlardan sayacaktır. Dolayısıyla oruç kardeşlerim öyle bir şey ki e, oruç hem e, e, yemekten, içmekten, e, her türlü maddi manevi e, temiz olmayan şeylerden arınacağız ve pak bir hale çıkacağız. Ve oruç öyle bir ecri var ki sen Allahu Teala bir iyiliğin on katını veriyor. Sen otuz gün oruç tutuyorsan Allahu Teala sana sadece on misliyle ecir verdiği zaman onu otuzla çarp, o da otomatikman ne kadar çıkar? Sana üç yüz gün çıkar kardeşim. üç yüz gün bir ne çıkar? Bir sevap çıkar. Bir de Şevval'dan onun arkasında altı gün tuttuğun zaman al sana üç yüz altmış beş gün sen bir oruçlu halde geçirmiş olursun. Dolayısıyla kardeşlerim, oruç öyle bir ay ki Gerçekten bütün ayların padişahı, bütün ayların sultanı. İşte eğer rızkının çoğalmasını istiyorsan bu ayda Allah'a karşı dua, tövbe ve istiğfarda bulun. Allah-u Teala senin günahlarının bağışlanmasını istiyorsa e, o zaman Allah-u Teala'ya bol bol secde et. Çünkü Allah-u Teala İkra suresinin sonunda ne diyor? وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ. Yani sen Allah'a secde ettiğin takdirde ne kadar fazla secde edersen o kadar Allah'a yaklaşmış olursun. Ha birileri hile yapar, ne yapar? Diyor ki ben oruç tutamıyorum hocam, ee, işte ben hastayım. Tabi hastalık e, olduğu zaman oruç tutulmayabilir. Burada ruhsat vardır. Fakat bunun şartları vardır. Eğer bir kişi o hastalıktan şifa bulup ve şifa bulduktan sonra bu e, Ramazan'a devam edip ve oruç tutmadığı günleri kaza edebilir. Fakat eğer bir ve bunda kefaret söz konusu değildir. Yani bazıları hastalanıyor, diyor ki ben hocam işte günlük kırk lira ben fidye vereceğim. Kefaret hocam. Hayır, olmaz. O kefaret kimler için? Oruç hiç tutamayanlar için. Bazıları çok ağır şeker hastalığına sahiptir. Hiç oruç tutamaz. Hiç oruç tutamaz. Oruç tutsa zaten o ensülünle şöyle böyle ayakta durmaya çalışıyor. Yani o raporlar onun e, onu teyit ediyor. Yani oruç tutamaz. Bir de kendi kendini bilmesi lazım. Yani bir insan doktor söylese dahi kendisi eğer kendini oruç tutabilecek kabiliyette görüyorsa oruç tutabilir. Eğer o şekilde şifası olmayan bir hastalığa düçar olursa o zaman her tutmadığın gün için kefaret ödersin. Kefaret o da bugün, bu sene Diyanet'in çıkarmış olduğu bir e, miktar vardır. En azından kırk T L olması lazım. Tabi zenginler bunun üstünde olma şey etmesi. Çünkü kefaret her zaman Allah-u Teala ona bir ölçü koydu. Min evsati ma tut'imuna ehlikum. Yani siz kendi ehlinizin yedirdiğinizin ortasında. Yani birileri kendi ailesine sürekli et, pahalı şeyler yediriyor. Ama kefareti çıkaracağı zaman fakirin e, en üst, yani bir fakirin e, yani bir ekmekle, bir bulgur aşıyla yiyen bir fakirle e, Kendi sofralarında e, et tepsileri bulunan bir zenginin kefareti bir olması gerekir mi? Hayır. Bir olamaz. İşte o ölçüyü Allahu Teala diyor min avsati ma tut'imune ehlikum. Fakat Diyanet burada çıkardığı zaman en düşüğünü çıkarıyor. En düşük ne kadar? kırk T L. kırk T L en düşüğü. Fakat e, bazıları yüz T L çıkarması gerekir. Ne kadar arttırırsan o kadar iyidir kardeşim. Onun için bazıları işte Allah'la e, bu meseleyi, e, bu ticareti yaparken Allah'a karşı cimri olmaya çalışıyor. Halbuki Allah'la sen en cömert olman gereken bir e, konumdasın. Niye? Çünkü Allahu Teala senin verdiğinin on katını, belki yüzlerce katını sana iade edecektir. Ve nitekim bu rızkı sana veren Allah'tır. Onun için birisi kardeşim oruç tutuyor ama faiz parası yiyor. Bu adam maddi olarak orucu tutmuş fakat manevi olarak hiçbir sevabı olmamış. Niye? Çünkü faiz yiyor. Haram para yiyor. Haram parayla nasıl sen karnını doyuruyorsun, ondan sonra e, oruç tutuyorsun, namaz kılıyorsun, e, karnında faiz parası var. Onun için bazıları kredi alıyor, e, seviniyor ama biz diyoruz ki Allah'ın ve Resulünün ipine sımsıkı sarılmak gerekir ki faizin her türlüsünü, kredisini, almasını, vermesini, her türlüsünü bırakalım ki iflah olalım. Allah-u Teala bizleri hakkı işitip ona boyun eğme, eğen müminlerden eylesin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.